Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün tahminleriyle kar yağışı uyarısı verilen Düzce'ye mevsimin ilk karı düştü. Öğle saatlerinde yüksek kesimlerde başlayan kar yağışı akşam saatlerinden itibaren şehir merkezinde etkili olmaya başladı. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün uyarılarını dikkate alarak şemsiyeleriyle dışarıya çıkan Düzceliler karın keyfini doyasıya çıkarırken tedbirsiz olan Düzceliler ise karla kaplandı. Diğer taraftan Düzce şehir merkezinde bulunan parklarda yerde tutan kar yerleri beyaza boyarken ortaya da kartpostallık görüntüler çıktı. Sağlık İl Müdürlüğü'ne bağlı acil sağlık hizmetleri ekipleri de etkili olan kar yağışı ile birlikte alarm durumuna geçti. Düzce Sağlık Müdürlüğü acil durumları için 22 acil sağlık hizmetleri istasyonu, 3 UMKE aracı, 1 afet kurtarma aracı, 2 paletli ambulans, 9 adet 4x4 ambulans ile acil sağlık hizmetlerini verebilmek için teyakkuza geçti.
11 saat yanında varken oraya geçmek bana şey gibi. Attan eşekten ata binmek. Attan eşeğe binmek.
Düzce'de etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Şehir merkezinde özellikle parklar ve araç trafiğine kapalı yollar beyaza bürünürken Türkiye'nin önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı da mevsimin ilk karından olumsuz etkilendi. Bolu Dağı'nda gece saatlerinde etkisini artıran kar yağışı nedeniyle yol beyaza büründü. Karayolları ekipleri ise trafiğin kapanmaması için her 45 dakikada bir güzergah boyunca tuzlama ve küreme çalışması yaparak yolu açık tutmaya çalıştı. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri ise karayolu boyunca devriye atarak yolda sürücülere uyarılarda bulundu. Zaman zaman Türkiye'nin birçok ilinde kar hayatı olumsuz etkilerken Avrupa ile Anadolu'yu birbirine bağlayan en önemli karayolu geçişi olan Bolu Dağı'nda da trafik durma noktasına geldi. D100 karayolunda kar lastiği olmadan trafiğe çıkan araçlar yolu beyaza bürüyen karda ilerlemekte zorluk çekti. Ayrıca Bolu Dağı'nı tırmanan bir tırın makaslaması nedeniyle trafik tamamen durdu. Karayolunda uzun araç kuyrukları oluştu. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerinin yoğun çalışması ile Bolu Dağı'nda trafik yeniden verilmeye başlandı. Kar lastiği olmadan yola çıkan araç sürücüleri karayolunda ilerlemekte zorluk çekti. Birçok sürücü yolda kalırken trafik ekipleri yolda kalan otomobil ve hafif ticari araçları iterek yolu açmaya çalıştı. Makaslayan tırın yoldan kaldırılmasıyla trafik kısmen tekrar açıldı.
İyi yolculuklar. Şu an Kaynaşlı'da kaldınız herhalde.
Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, doğrudur, gidemiyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz.
Nereydi yolculuk?
Bolu, Bolu merkez.
Ama gidemiyorsunuz.
Evet, gidemiyoruz, burada kaldık. Bekliyoruz biz de herkes gibi.
D100 peki otoyolda durum nasıl?
Orası da kapalı aynı şekilde. Bizi E5'e gönderdiler.
Ne yapacaksınız şimdi?
Ama beklemeye devam. Yapacak bir şey yok.
TEM Otoyolu'nun Bolu geçişi Batık İşyerleri mevkiinde maddi hasarlı kazalar meydana geldi. Kazalar sebebiyle uzun araç kuyrukları oluştu. Kar yağışında etkili olduğu bölgede araçlar ilerlemekte zorlandı. Yolda mahsur kalan araçlar sebebiyle bölgede trafik durdu. Karayolları ve otoyol jandarma ekipleri kazalara müdahale ederek yolun açılması için çalışmalarını sürdürüyor. Oluşan yoğun trafiği eritmek için ekipler sürücüleri D100 karayoluna yönlendirmeye başladı.
Roman plaka tır almış.
Ankara-Bolu arası yol kapalı. Yaklaşık 1,5 saatten beri yoldayız. Hiçbir çalışma yok. Herkes beklemede mağdur.
Bolu'da yoğun kar yağışının etkili olduğu TEM Otoyolu'nun Bolu mevkiinde Gerede ilçesi Cankurtaran geçişinde trafik durdu. Kış lastiği takmayan araçların neden olduğu maddi hasarlı trafik kazaları sebebiyle araçlar trafiği aksattı. Her iki istikamette de uzun araç kuyrukları oluştu. Kilometrelerce araç kuyruğunun oluştuğu bölgede araçlar mahsur kaldı.
Kaza TEM Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli çıkışında İstanbul istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden yolcu otobüsü tünel çıkışında tırla çarpıştı. Kar yağışının etkili olduğu bölgede bir otomobil duramayarak araçlara çarptı. Meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Kaza nedeniyle İstanbul istikametine ulaşım kapandı. Otoyol jandarma ve karayolları ekipleri yolun açılması için çalışma yaptı. Sürücüler Abant gişelerinden ve Bolu Dağı Tüneli girişinden D100 karayoluna yönlendirildi.
Bu arabayı düzelten de arabalar tersten gelecekmiş. Bizim ekip araçları da şu ağzı temizleyeceklermiş. Aynen. Daha mı yolda? Aha, buradan aynı yolda. D100'e devam edeceğiz. Bolu Dağı'na.
TEM Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli çıkışında İstanbul istikametinde saat 05.30 sıralarında zincirleme kaza meydana gelmişti. İstanbul istikametinde seyreden yolcu otobüsü tünel çıkışında tırla çarpıştı. Kar yağışının etkili olduğu bölgede bir otomobil de duramayarak araçlara çarptı. Meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Kaza nedeniyle İstanbul istikametine ulaşım kapandı. Sürücüler Abant gişelerinden ve Bolu Dağı Tüneli girişinden D100 karayoluna yönlendirildi. Yaklaşık 1,5 saatlik çalışmanın ardından araçlar bulunduğu yerden kaldırıldı. Bolu Dağı Tüneli geçişi İstanbul istikameti tekrar trafiğe açıldı.
Düzce'nin Sinekli Yaylası'nda yaşayan Mehmet Albayrak, rakımı 1500 metre olan bölgede 24 Kasım 2024 sabahı itibariyle kar kalınlığının 1 metreyi aştığını ve yağışın aralıksız sürdüğünü belirtti. Albayrak, kar keyfine çıkmayı düşünenler varsa dikkatli olmalı. Çünkü kar seviyesi hızla artıyor diyerek vatandaşları uyardı. Sinekli Yaylası'na gitmeyi planlayanlar için bu durum hem bir uyarı hem de doğa tutkunları için çarpıcı bir manzara sunuyor.
Evet, misafirlerimiz vardı Zonguldak'tan. Arabalar kayboldu. Oh, şöyle yapalım. Masadaki karı görsün. Şöyle.
O video şeye bakalım abi.
Kar 1 metre geçmiş durumda. Sinek Yaylası. Rakım 1500.
Günlük güneşli değil, yağmur yeni yağmış. Bak.
Dün öğle saatlerinden itibaren Temin Bolu geçişi ve D100 Karayolu'nun Bolu Dağı geçişinde aralıksız olarak yağan kar kalınlığı 30 santimetreyi aştı. Kar yağışının etkisini gösterdiği D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi ve D100 Karayolu'nun Yumurkaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgelerinde görüş mesafesi yaklaşık 40 metreye kadar düştü. Karayolları ekipleri yolun kapanmaması için çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Bolu'da dün öğle saatlerinde kar yağışı başladı. Akşam saatlerinde etkisini arttıran ve gece boyu devam eden kar yağışı şehir merkezini beyaz örtüyle kapladı. Kar yağışı sebebiyle şehir merkezinde birçok noktada kar kalınlığı 30 santimetreye ulaştı. Kar yağışının sevincini yaşayan çocuklar aileleriyle birlikte karda oynamanın tadını çıkardı. Beyaz örtüyle kaplanan şehir merkezi kartpostallık manzaralara sahne oldu. Kar yağışının Bolu'da pazartesi gününe kadar devam etmesi bekleniyor.
Şeyin ne oğlum? Çek çek farkı yok mu senin?
Bolu'da öğle saatlerinde yağmur yağışı yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Kar yağışı akşam üzeri tüm kentte etkili oldu. Yoğun kar yağışının etkili olduğu bölgelerden biri de Gölcük Tabiat Parkı yolu oldu. Kar kalınlığının yeşil alanlarda 10 santimetreye kadar ulaştığı bölgede sürücüler ilerlemekte zorlandı. Kış lastiği takmayan araçlar karla kaplanan yollarda mahsur kaldı. Vatandaşların ve otokurtarıcıların yardımıyla onlarca araç bulunduğu yerden kurtarıldı. Bolu'da yoğun kar yağışının etkili olduğu TEM Otoyolu'nun Bolu mevkiinde Gerede ilçesi Cankurtaran geçişinde trafik durdu. Kış lastiği takmayan araçların neden olduğu maddi hasarlı trafik kazaları sebebiyle araçlar trafiği aksattı. Her iki istikamette uzun araç kuyrukları oluştu.
Kilometrelerce araç kuyruğunun oluştuğu bölgede araçlar mahsur kaldı. Yolda ilerleyemeyen araçların ve makaslayan tırların yol kenarına alınmasıyla trafik açılmaya başladı. Uzun araç kuyruklarının oluştuğu bölgede araç yoğunluğu azalmaya başladı. Trafiğin akıcı hale geldiği bölgede emniyet şeridinde onlarca tır ve kış lastiği olmayan araç mahsur kaldı. Kış lastiği olmayan ve yol kenarında mahsur kalan araçların yardımına AFAD ve Kızılay yetişti. Bolu Valiliği koordinasında vatandaşlara yakıt, kumanya, su ve battaniye dağıtımı yapıldı.
Yetkisiz müdahale dediler, geri gönderdiler. O da neymiş biliyor musun? Yetkisiz müdahale. Şu telefonda.
Dün sabah saatlerinde etkili olan sağanak ve fırtına yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Sakarya'nın bazı bölgeleri yağışla birlikte beyaza bürünürken şehir merkezinde kısa süreli kar yağışı etkili oldu. Bu sabah saatlerinde de yüksek kesimlerde kar yağışı devam ediyor. Bu çerçevede Kocaeli ilçesinde Kestanepınar, Kirazlı, Aktaş, Süngüt, Kızılüzüm mahallelerinde kar yağışı etkili oldu. Ayrıca Kocaeli ve Hendek ilçelerinin arasında kalan 900 rakımlı Çam Dağı'nda da etkili olan kar yağışı kendine hayran bırakan manzaralar ortaya çıkardı. Ulaşımda herhangi bir aksiliğin yaşanmadığı ilçede belediye ekipleri teyakkuz halinde hazır bekliyor.
Bu sene erken gelen bir kışla 22 Kasım'da karı gördük. Geçen sene 15 Ocak'ta gelen kar bu sene erken geldi. Bu güzelliği gelip görmek isteyenler Çamdağı'na gelebilirler. Herkesi davet ediyoruz yani.
Olay Adapazarı ilçesi Camili Mahallesi Yenikent Park mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak ortasında iki kişi arasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı tartışma yaşandı. Olay esnasında şahıslardan biri yanında bulundurduğu bıçağı çıkararak tartıştığı kişiye saldırdı. Bir süre sonra şahıslar bölgeden ayrıldı. Yaşananlar ise cep telefonu kamerası ile saniye saniye kaydedildi.